Sevgili dostlar, size bir soru. Seni seviyorum cümlesini öğelerine ayıralım desek, seviyorum kelimesi için cümlenin hangi öğesi dersiniz? Hatırlıyor musunuz o bilgileri? Bence ne deriz? Yüklem deriz, değil mi? Cümlenin yüklemidir seviyorum kelimesi. Yani eylem içerir, eylem ifade eder. Seviyorum dediğimiz kelime, seviyorum dediğimiz iddia hayatta da böyledir. İçinde bir eylem içeriyorsa eğer bunun bir karşılığı vardır. Biz aile danışmanları şunu çok yaşarız. Hanımefendi şikayet eder, eder, eder. Der ki bu adam beni sevmiyor. Beyefendiye döneriz, deriz ki eşiniz böyle diyor, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Beyefendi çoğunlukla der ki sevmesem evlenir miydim? Peki bu cümle bize yeter mi? Yetmez. Çünkü içinde eylem içermeyen hiçbir sevgi karşı taraf tarafından hissedilemez. Bu ebeveynlik için de böyle kıymetli dostlar. Nasıl ki eşimizin bunu demesi yeterli değilse çocuklarımıza ben senin annenim, tabii ki seni severim. Ben senin babanım, yani babalar çocuklarını sevmez mi dememiz çocuklar için de yeterli değil. Çocuğun dünyasına giremiyorsak, onunla oyun oynamaya vakit açmıyorsak, onun ilgi alanlarını önemsemiyorsak, vakit açmıyorsak, bizden istedikleri şeyleri ya da ihtiyaçlarını görmüyor, duymuyor, fark etmiyorsak, bakın her ihtiyacının, her isteğinin daha doğrusu alınmasından bahsetmiyorum. Ama bir şey istediği zaman onun için o şeyin önemli olduğunu biliyor ve almayacak dahi olsak, almamız uygun bir şey olmasa dahi olsa gündemimize alıp ha bunu bir araştıralım, birlikte bir bakalım, alabilir miyiz, ne yapabiliriz, bunları bir konuşalım gibi bir vakit açmıyorsak işte o zaman çocuklarımız sevildiklerini hissetmiyorlar. Aynı sevmesem evlenmezdim deyip sevgisini bu kadarcıkla ifade etmeye çalışan eşlerin durumunda olduğu gibi. O zaman ebeveynlikteki mottomuz ne? Sevgi eyleme dönüştüğünde gerçek bir iddia ve ispat beraberinde getirir. Bir çocuğun annesi olmak, onu doğurmuş olmak ve bir çocuğun babası olmak, onu doyurmuş olmak sevgimizi göstermeye yetmez.